Merhaba sevgili kovalar. Bugün yirmi dört Aralık Salı, Mars günündeyiz. Bugün çevrenizdeki insanlarla birbirinizi yanlış anlamanıza yol açacak bazı etkiler alabilirsiniz. Bu durumu engellemek için hem kendinizi net bir şekilde ifade edin hem de söylenenleri daha doğru anlamak için dikkatli davranın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi dört Aralık Salı, Mars günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay dün olduğu gibi bugün de iş ve hizmet konularında verimli enerjiler veriyor. Çalışkan ve düzenli enerjilerle birlikte birçok işi bugün halledebiliriz. Ay, Jüpiter ve Satürn'le olumlu açı yapacağı için otorite kavramlarından gerekli destekleri de bulabileceğimiz bir gündeyiz. Başak Burcu'ndaki ay fazla mükemmelliyetçi olduğu için özellikle titizlik ve detay gerektiren işler için de daha verimli olacaktır. İlişkilerimizde eleştirel yaklaşımlarımız artabilir. Biraz daha esnek olmaya çalışmalıyız. Bugün Mars-Uranüs karşıt açısı ilişkiler konusunda dengede kalmamızı zaman zaman zorlaştırabilir. Bugün bir diğer etki de iletişim gezegeni Merkür'ün burç değiştirmesi olacak. Merkür Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. on iki Ocak tarihine kadar Merkür Oğlak Burcu'nda kalacak. Merkür Oğlak Burcu'nda iletişimlerde ve zihinsel yapılarda daha somut ve pratik değerlere önem verebilir. Bu süreçte özellikle iş, şirket, ticaret ve maddi konularda daha rahat ilerlenebilir. Oğlak, Başak, Boğa burçları için iletişim, ticaret ve zihinsel konularda on iki Ocak'a kadar daha verimli bir dönem olabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.